Evet arkadaşlarım, kitabımızdaki Öklid teoremi ile ilgili son testimizin çözümlerini yapacağız. Hazırsanız başlayalım. A B C bir üçgen, üç tane diklik verilmiş, şekil üzerinde mevcut. altı ve x verilmiş, bunlar da şekil üzerinde mevcut. Ve demiş ki A E uzunluğu E B uzunluğuna eşit. X kaç santimdir diyor. Hemen şuralara bir harf verelim. A E uzunluğu K artı M olur. O zaman burası da K artı M'dir arkadaşlar. Şuradaki küçük üçgeni inceleyelim. Ne var burada? Dikten dik inmiş. O zaman Öklid'i uygulayabiliriz. X'in karesi eşittir K çarpı K artı M. Şurayı silelim arkadaşlar. Bu kez de büyük üçgene bakın lütfen. Şöyle boyayalım. İnceleyelim. Yine dikten dik indiği için Öklid'i uygulayabiliriz. altının karesi otuz altı eşittir K çarpı iki K artı iki M. İki parantezini alarak yazıyorum arkadaşlar. Bunları oranlıyorum. Şunlar gider. Burada x kare bölü on sekiz eşittir bir kalır. X kare burada on sekizdir. X kare dokuz çarpı ikiden karekökünü aldığımızda x üç kök iki olur arkadaşlar. ikiye bakalım. A B C bir dik üçgen, dört tane diklik verilmiş. Şekilde mevcut. bir sekiz x verilmiş. Bunlar da şekilde mevcut. X kaç santimdir diyor. Şimdi arkadaşlar şuradaki sarı üçgene bakın lütfen. D F x ise E B de x eşit olacaktır. Dikten dik indiği için burada öklit uygulayacağız. E D'nin karesi eşittir bir çarpı x'ten E D uzunluğu kök x olur arkadaşlar. Tamam. E D uzunluğu kök x ise B F uzunluğu da kök x olacaktır. Arkadaşlar gelelim şuradaki üçgene, mavi üçgene. Hemen boyuyorum. Yine incelediğimizde dikten dik indiği için Öklid'i uygulayabiliriz. Arkadaşlar burada x kare ifadesi kök x çarpı sekize eşittir. Şöyle devam edelim. İsterseniz iki tarafın karesini alıp da devam edebilirsiniz. Ya da benim gibi üslü ifade haline getirip de yapabilirsiniz. Bakın bu x kare bölü x üzeri bir bölü iki demektir. Yani x üzeri iki eksi bir bölü ikiden şuradan devam edelim. iki üzeri üç bölü iki olur. Burası da iki üzeri üçtür. Şimdi x üzeri bir bölü ikinin üçüncü kuvveti şeklinde yazıyorum. Burada arkadaşlar kuvvetler eşit. O zaman tabanlar da eşit olmalıdır. X üzeri bir bölü iki iki olur. İfadenin karesini aldığımızda x'i dört olarak buluruz.
Gelelim üçe. A B C, D E C birer dik üçgen. Diklikler verilmiş. üç tane eşit kenarımız var. X kaç derecedir diyor. Öncelikle buradaki sarı üçgene bakın arkadaşlar. Bakın A'dan E'ye indirdiğimde buradaki A E kenar ortay olduğundan B E uzunluğu neyse bu uzunluk ona eşit olacaktır. Buradan onu çıkardık arkadaşlar. Bir de yani muhteşem üçlü var. Bir de şuradaki üçgene bakın. Arkadaşlar burada E A uzunluğu A D uzunluğuna eşitse buradaki üçgende de muhteşem üçlü vardır. Burası da eşit olur. O zaman hemen şurayı siliyorum. Şuradaki üçgene bakın arkadaşlar. Üç kenar da birbirine eşit olduğuna göre bu bir eşkenar üçgendir. Hemen büyük üçgene bakın. doksan, altmış, otuz üçgeni olur. X'imiz otuzdur. A B C bir dik üçgen, diklik verilmiş. X nedir diyor. Şimdi arkadaşlar eğer burası dik olsaydı dikten dik indiği için Öklid'i uygulayacaktık. O zaman da kök ikinin karesi burada bir çarpı ikiye eşit olacaktı. Peki öyle mi? iki eşittir iki olduğu için demek ki burada bir diklik var. Bu dikliği biz bulduk. O zaman x'imiz nedir arkadaşlar? ikinin karesi artı kök ikinin, e, kök ikinin karesinin karekökü olacaktır. dört artı ikiden altı olur. Cevabımız kök altı olur. Gelelim beşe. A B C bir dik üçgen, A C B C'ye dik olarak verilmiş. E D A B'nin kenar orta dikme doğrusu. Dikme doğru olduğu için burada bir diklik var. Kenar orta dediği için de bu D noktası A B'nin orta noktası olur arkadaşlar. Ve bu durumda A D D B'ye eşit olur. Demiş ki E B uzunluğu E C'nin üç katı. Şuraya M dersek burası üç M olur. üç X verilmiş, X kaç santimdir diyor. Hemen A E'yi uzatıyorum arkadaşlar. Bakın karşımızda ikizkenar bir üçgen var. Bunu nereden anladık? Çünkü tabana dik inildiğinde tabanı iki eşit parçaya bölmüş. O yüzden bu ikizkenar üçgendir. Buraya üç M diyorum arkadaşlar. Hemen şuradaki üçgenden x'i m cinsinden bulalım. X kare artı m kare düzeltelim. Eşittir üç m'nin karesi. Buradan x kare eşittir sekiz m kare olur. Karekökünü aldığımızda iki m kök iki gelir. Şimdi arkadaşlar büyük üçgende Pisagor'u uygulayalım.
iki m kök ikinin karesi artı şurası dört m'dir. dört m'nin karesi eşittir altının karesi. Buradan sekiz m kare. on altı m kareden yirmi dört m kare gelir. altıya böl altı, altıya böl dört, m kare ifadesi altı bölü dörtten karekökünü aldığımızda arkadaşlar kök altı bölü iki gelir. X ifademiz neydi? iki m kök iki idi. M'yi yerine yazıyorum. Kök altı bölü iki çarpı kök iki ifadesini yazınca şunlar gider arkadaşlar. Buradan kök on iki gelir. Kök on iki ifadesi de dört ile üçün çarpımından dolayı x'imiz iki kök üç gelir. altıya bakalım. A B C bir dik üçgen, diklikler verilmiş. Soruda B D uzunluğu D C uzunluğuna eşitmiş arkadaşlar. altı on beş verilmiş. X kaç derecedir diyor. X kaç santimdir olmalı. Şimdi sevgili gençler, bir kere A D burada hipotenüsü ortaladığı için muhteşem üçlü vardır. Bu üç renkli kenar birbirine eşittir. A D on beş ise buranın da on beş olması lazım. O zaman burası dokuzdur. dokuz, on iki, on beş üçgenidir. altı, on iki, altı kök beş üçgenidir. Cevabımız Bursa'dır. Hatırlarsanız daha önceden ne demiştik arkadaşlar? Bu dik kenarlardan biri diğerinin iki katı şeklinde ise hipotenüs kısa kenarın kök beş katıdır demiştik. O zaman cevap altı kök beş olur. A B C bir dik üçgen, iki tane dikliğimiz var. X, Y, Z'nin çarpımı yirmi yediymiş, Z nedir diyor. Arkadaşlar dikten dik inmiş. O zaman Öklid'i uygulayabiliriz. Z kare ifadesi X çarpı Y'dir. Buraya Z kare yazarsak Z küp yirmi yediye eşittir. yirmi yedi de üçün küpüdür. Z'yi üç bulmuş oluruz. A B C bir dik üçgen, iki diklik verilmiş ve diyor ki C H uzunluğu B H'nin üç katı. O zaman şuraya M diyelim. Burası da üç M olacak arkadaşlar. bir verilmiş, X nedir diyor. Hemen Öklid'i uygulayalım. birin karesi eşittir M çarpı dört M. Buradan M kare bir bölü dört gelir. Karekökünü aldığımızda M'yi bir bölü iki buluruz. Şimdi X'i bulmaya çalışalım. X kare eşittir üç M çarpı dört M. Buradan x kare eşittir üç çarpı dört. M kare ifadesi de bir bölü dörttür. Bunlar gider. X kare üç gelir ve x'imiz kök üç olur. dokuza bakalım. Şekildeki A B C D dikdörtgeni on sekiz birim kareye bölünmüştür. A H uzunluğu nedir diyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle şuranın üç birim olduğunu biliyoruz. Burası da nedir? altı birimdir. Burada bir diklik var arkadaşlar. Şimdi bu üç, altı, Burası nedir? üç kök beştir. Hatırlarsınız ne demiştik? Dik kenarlardan biri diğerinin iki katı şeklinde ise hipotenüs buradaki kısa dik kenarın kök beş katı olur. Şimdi dikten dik indiği için arkadaşlar A H uzunluğuna x diyelim ve burada Öklid kuralını uygulayalım. üçün karesi dokuz eşittir x çarpı üç kök beş olacaktır. Buradan dokuz bölü üç kök beş gelir. Kök beş yaparak paydasını rasyonel yapalım. Şunları da sadeleştirelim. üç kök beş bölü beş ifadesi x'e eşittir. A B C bir dik üçgen. A B A C'ye dik, A H B C'ye dik. Bir de demiş ki arkadaşlar B C uzunluğu sekiz. Bana A B artı A C'nin toplamı nedir diyor. Şuna x buna y dersek x artı y nedir diyor. Öncelikle arkadaşlar buradaki A B C üçgeninden Pisagor'u uygularsak karşımıza ne gelir? X kare artı y kare eşittir sekizin karesinden altmış dört gelir. Biz x artı y'yi arıyoruz. Bir de arkadaşlar burada Öklid'i uygulayalım. bir bölü ikinin karesi eşittir bir bölü x'in karesi artı bir bölü y'nin karesi olur. Burada paydalarını eşitleyelim. bir bölü dört eşittir x kare artı y kare bölü x kare çarpı y kare olur. Her tarafın karekökünü alalım. Buradan bir bölü iki eşittir xy, burada da x kare artı y kare gelir. Arkadaşlar x kare artı y kare altmış dörttür. O zaman içine altmış dört dersek kök altmış dört sekiz olur. bir bölü iki eşittir sekiz bölü xy'den xy ifadesini on altı buluruz. Şimdi bize x artı y'yi soruyor. Şurayı şöyle yazalım arkadaşlar. X artı y'nin karesi eksi iki x y eşittir altmış dört. X y'yi on altı bulmuştuk. Buraya on altı dersek iki ile on altıyı çarptığımızda otuz iki olur. otuz ikiyi karşı tarafa artı olarak geçirdiğimizde doksan altı olur. X artı y'nin karesi doksan altıymış. doksan altı ise on altı ile altının çarpımıdır. Karekökünü aldığımızda arkadaşlar x artı y ifadesi dört kök altı gelir. Tabi şıklarda yok. Tabi şıklarda hata olabilir. Çözümü bu şekilde yapalım arkadaşlar. Gelelim son sorumuza. Aşağıdaki şekil birde A B C D dikdörtgeni biçimindeki karton B D boyunca kesilerek B D C üçgeni B D üzerinde şekil ikide olduğu gibi kaydırılıyor. A B eşittir beş santim, A D uzunluğu on santim olduğuna göre kaydırma ile elde edilen A C üssü arasındaki en kısa uzaklık kaç santimdir? Şimdi arkadaşlar soruda şurayı beş, burayı on olarak vermiş.
A C üssü arasındaki en kısa uzaklık için buranın dik olması gerekir. Şurası da dik arkadaşlar. Şimdi burası dik. Buradaki kesişim de dik olacaksa bu ancak şuradaki şeklin kare olmasıyla mümkündür. Hani karenin köşegenleri birbirini dik keser ya arkadaşlar. Oradan yola çıkıyorum. Bu sarı şekil bir kare. Ama artık oraya değil de şuraya bakın arkadaşlar. Kare ifadesinde onu şuraya yazalım. Köşegenler birbirini dik keser ve burada köşegenleri eşit olarak böler. O zaman şuraya T dersek A T uzunluğu neyse T C üssü uzunluğu da ona eşittir. Şimdi buradaki A B D üçgenine bakın arkadaşlar. Dikten dik inmiş. Şuraya da H dersek. Pisagor, pardon, Öklid teoremini uygulayarak H'ye ulaşırız. bir bölü H'nin karesi eşittir bir bölü beşin karesi bir bölü onun karesi. Şurayı dört ile çarparsam paydalar eşitlenir. yirmi beş çarpı dörtten yüz olur. bir bölü H kare beş bölü onun karesi olur. Arkadaşlar her tarafın karekökünü aldığımda bir bölü H ifadesi kök beş bölü on olur. Yani H ifadesi on bölü kök beştir. Paydasını rasyonel yaptığımızda on kök beş bölü beşten iki kök beş gelir. Bakın biz burayı iki kök beş bulduk. Burası da iki kök beş. O zaman A C üssü uzunluğu iki kök beş artı iki kök beşten dört kök beş gelir. Evet gençler, yüz otuz üçüncü testimizde tamamladık. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki testimiz de trigonometri ile ilgili. O zaman yeni testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.